Şimdi e, kemiklerin yüzeyini ka- e, kolay kaysın diye kıkırdak diye bir, evet, beyaz dokuyla kaplanmış.
Şu beyaz doku değil mi orada gördüğümüz? Altta ve üstte.
Çünkü bu aynı buzdaki özelliği sahip. E, içine sıvı alabiliyor, sünger gibi aldığı sıvıyı bırakıyor. Aynı bir patenin buz üstünde giderken nasıl sürtündüğü yerde hafif bir ıslaklık olursa baskı yediği yerde ıslanıyor ve bu sayede kayganlık elde ediyor. Bıraktığınızda da tekrar o sıvıyı çekerken sizin bahsettiğiniz o beslenmesini eklem sıvısından yapıyor. Atığını da tekrar eklem sıvısının içine bırakıyor. Eklem zarının içerisindeki hücreler de onun için bu temizliği yapıyorlar. Burada evet kan yok. Çünkü kan hemen pıhtılaşarak eklemin hareketini bozan bir şey.
Engelliyor.
Çünkü o daha ziyade hareketsizlik dokusu. Yani damarınız yırtıldığında damar uçları nasıl oynarsa oradan bir kan kaçağı olacağı için orayı tıkayan bir şey. O yüzden eklemi serbest, rahat hareket eden bir sıvıyla, sinovyal sıvıyla kaplıyız. Bununla besleniyor eklem, bunun sayesinde. Neden damarı yok? İşte kanamaması için. Neden siniri yok? Çünkü yere bastığınızda canınız yanardır. Dakikalardır ayakta duruyoruz.
Tabii. Hatta zıplıyoruz üstünde, değil mi?
Evet.
Zıpladığımız zaman çok ciddi bir ağrı duyardık. Şimdi burada o beyaz, kaygan, çok güzel dokunun üstünde bir pembelik var. Burası herhalde hasar görmüş bir kısım mı?
Evet, bu illüstrasyonda bunun yaralandığını, alttan spongioz yani süngersi kemiğe ulaştığımızda gerçek işte vücudun kanlı canlı dokusuna, hani kıkırdak kaplamanın olmadığı yeri görüyoruz. İşte bir futbolcu düştüğünde ya da siz saatlerce oturup buradaki gibi o kısmındaki kıkırdağınızı kaybettiğinizde ya da bir şekilde kıstırdığınızda dizinizi, insan bazen biliyorsunuz dilini bile ısırır. Hı hı. Hani oradan bir dokuyu ısırıp düşürdüğünüzde oradan böyle açık, ağrıyan, kanlı ve kıtırdayan bir dokuyu açığa çıkarıyorsunuz.
Peki bunun yerine kireç nerede, nereye birikiyor?
Vücut orayı tamir ederken orayı kırık olarak algılıyor ve bütün kırıklarını tamir ettiği gibi ve önce bir bağ dokusu, bağ dokusunun üstüne de kalsiyum çökertiyor.
Yani orada aslında çok kaygan olan, çok rahat hareket ettiren şey bu sefer kalsiyum ve kireçle kaplanınca bu sefer kaymayan bir materyal oluşuyor
Evet.
Katır kutur bir şey oluyor,
orada, değil mi?
Kaymayan, katır kutur eden ve en e, sıkıntılısı da oranın üzeri mutlaka küre olmak zorunda.
evet.
Biliyorsunuz tarihte tekerleğin e, icadından sonra nasıl medeniyet geçti, o tarihten beri tekerleğin yerine herhangi bir form koyamadık. Oradaki tekerlek formunu kaybettiğiniz zaman bunun döngüsü de tutularak böyle çark gibi tıkır tıkır yapıyor ve o sıkırtıların bir kısmını da öyle hissediyorsunuz.
Evet.